İki değerli konuğumuzla e, en sıcak gelişmeleri değerlendirmeye devam edeceğiz ama ekranlarınızda bütün Türkiye'nin e, takip ettiği bir yargı süreciydi. E, darp edilen bir kadına yardım ederken katil olmuştu Kadir Şeker. E, herkes aslında tahliye edilir diye bekliyordu. E, ancak mahkeme yeniden yargılamada bir aksi yönde karar vermişti. Ee, onun hemen hatırlatalım, altını çizelim. beş Şubat iki bin yirmide Konya'da parkta sevgilisi Ayşe e, Dırla'yı dövdüğü gerekçesiyle Özgür Duran'la müdahale etmiş. Çıkan arbedede Kadir Şeker Duran'ı bıçaklayarak öldürmüştü. Ee, hemen sonrasında başladı yargı süreci. on iki buçuk yıl hapse çarptırıldı ve cezası Yargıtay tarafından bozuldu ardından. Tutukluğunun cevamına karar verilmişti. Cezası e, düşürülmüştü Kadir Şeker'in. E, buna bir itirazı vardı avukatının. O itiraz sonrasında karar geldi sayın seyirciler. Avukatının bir üst mahkemeye yaptığı itiraz kabul edildi. Kadir Şeker tahliye edilecek. Bu sıcak gelişmenin de altını çizerek başlayalım.